Herkese selamlar, saygılar, sevgiler efendim. Bugün gün, bugün değil gerçi, bu bayağı bir olmuş. Yani biz e, bunu geç çekiyoruz diyebilirim. Dediğim gibi bunlar stok video arkadaşlar. Hep izlediğiniz video hepsi stok video. Ben tabii ki de bunu daha yeni açtım. Şimdi arkadaşlar Pet Simulator X'e gelen yeni bir güncelleme var. Pixel World gelmiş, yeni yumurtalar gelmiş, Pixel Pet gelmiş, dört tane R S gelmiş. Kuka Pixel Cat gelmiş. Biz bunu hiçbir zaman göremeyeceğimize inanıyorum. Ee, New Exodus'lar gelmiş. Bunu da hiçbir zaman göremeyeceğimize inanıyorum. Şu anda bunları e, deneyimlemeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Hatta şöyle sizler için e, görüntü ayarlarını açacağım. Oyun sesini kısacağım arkadaşlar. Oyun sesine gerek duymayacağımızı düşünüyorum. Ve şuradan hemen şunları bir alalım. E, bir de şeye gidelim bir dakika. Bu World'a nasıl geçebiliyoruz onu bir öğrenmemiz lazım. Büyük ihtimalle burada ama şuradan geçiş mi var? Ona bakacağım hemen. Yeni dünyayı nasıl açıyoruz? Hiç bilmiyorum. Öğreneceğim ben de sizlerle birlikte elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde geçebilirsem geçeceğim. Ee, ama nerede? Nerede? Bu dünya nereden açılıyor? İnanın ben bile bilmiyorum. Sizlerle birlikte öğreneceğim arkadaşlar. Şimdi e, hiçbir video falan demiyorum. Buradan diyor ki bu dünyadan çık diyor. Çıkalım bakalım. Bu dünyadan mı çıkılıyor? Nereden çıkılıyor? Onu bir öğrenmiş olacağız. Dünyamızın adı Pixel World. Burada var mı? Pixel World burada yok. Burada yok. Vah. E biz nasıl geçeceğiz oraya? Pixel World'a geçişi bulmamız lazım. Ben şuradan teleport kısmını bir tıklayayım. Shop'a gidelim. Belki shop'tan geçiş vardır, emin değilim. İnanın ben de bilmiyorum nereden geçiliyor. Hatta belki oyunda bir Türk bulursak ona sorarız. Bak bu Türk mü? Türk'e benzemiyor. Yok ki Türk'e benzemiyor. Pixel World. Acaba nerede bu dünya? Pixel World. Burada yok, orada yok, şurada. Bir yerde geçişi vardır da. Allah bilir nerede. Burada yeni yeni oyuna başlayanlar var. Ben şöyle bir uzak doğulara gideceğim abi. Hemen. Tek coin'e doğru bir gidelim. Buradan mı geçiliyor? Nereden geçiliyor bu dünyaya? Hiç bilmiyorum. Şimdi o dünyaya nasıl geçildiğini öğrenmeye çalışıyorum da kayıptan bakalım. Yani normal yolu izleyeceğim şimdi. Normal bildiğiniz yolu izleyeceğim. Bakalım buradan buna mı gidiliyor diye. Bir yerden geçiş var mutlaka ama nereden?
Şimdi buraya geldik. Burada bir atma fırlatma var mı? Yok. Şuradaki acaba bunlarda var mı diye bakacağım. Olabilir. Belki buradan bağlamışlar. Bir yerden bağlamışlardı da. Nereden bağladıklarını bilmiyorum. Bakın Pixel World'a nasıl geçebiliyoruz? Burası neresi? Heaven'dan geçiş yapmış olabilirler mi? Heaven'dan geçiş yok. Anladım. Ya sizler daha çok hızlı buluyorsanız bana söyleyin. Çünkü ben buraları pek bilmediğimden dolayı. Burası World kısmı. Tamam ama sen bunun aksisinden geliyorsun. O zaman şurada mı var? Hacker Portal diye bir kısım var. Bakalım bir dakika buraya. Belki burada buradan geçiş vardır diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki gerçekten buradan da geçiş yok. Yani tuhaf. Geçemedik bir türlü. Bu hacker portal zaten bizi şeye göndermeyecek mi? Ana menüye gitmeyeceğim buradan. Ya. Bakalım gidelim şu portalın içinden. Portaldan beni buraya götüreceğini söylüyor. Tamam ama dünyayı spamlıyorsun. Fantastik'e spamlıyorsun. Tek World'e spamlıyorsun. Benim nereye gitmem lazım ki? Pixel World. Buradasın ama nerede? Dur bakalım ya. Tamam, buradan buraya gönderiyorsun. Okey, anladım ama diğer geçiş nerede? Aa, kaç dakikadan beri geçişi bulamadık be abi. Geçişi göster bana. Ya açacak bir yerse açayım ama hiç açacak bir yere de <laughs> benzemiyor. Pixel World. Burada bir yerde misin? Burada herkes herkes burada bir yerde. Ya bence buranın tek bir geçiş yeri var. Orası da Void'tir abi bak. Void olabilir. Bence Void'e bir gidelim. Bu arada beş dakikadan beri burayı arıyorum. Buraya geçtik. Burası şey, dünya kısmı. Şuradan buraya bir zıplayalım. Çünkü burası büyük bir yer aslında. Küçük bir yer değil. Ve evet, evet, evet. Şurada bir şeyler gözükmeye başladı dostlar. Hmm, bak burada var, burada var. Bir dakika. Burası neydi? Burası birinci bölge. Büyük ihtimalle hmm, başkaydı. Bir bakalım.
Absolute burası. Tam burayı biliyoruz. <clears throat> Burası bildiğimiz yer. Ama oradan oraya geçsin ne olacak ki? Ve e, güncellemenin geldiği map'i buldum. Bulabildim. Burasıymış arkadaşlar. Bakın burası pixel var. Zaten pixel pixel. <laughs> Geçelim bakalım. Sanki bir gün bir e, gönderme varmış gibi geliyor bana ama evet. Pixel World'e hoş geldiniz ve pixel yumurtaları burada. Benim benim param benim param benim param. Aa, bunları açamazsın. Kilitli diyor. Acaba alan mı açmam lazım? Alan açmam gerekiyorsa açarım, sıkıntı yok. Galiba açmamız lazım. on beş milyon mu? Şaka mı yapıyorsun? Tam burayı açtık. Burayı açtık. yetmiş beş milyon. Burayı da açarız. Burayı da açtık. bir B. Hadi bakalım. B'ler gitmeye başladı. bir B. Burayı da açtık. Açamadık mı? Ya? Açtık. Açtık abi, açtık. Evet, burayı da açtık. Ve millet burada kazanmaya çalışıyor. Biz de kazanalım. Ne kazanacağız merak ettim. Şimdi arkadaşlar burada güncelleme geldi tabii ki de. Güncellemenin yanında birkaç tane pet met. Aa, bir şey oldu, bir dakika. Ne oldu? Ne geldi bana? Bana bir şey geldi ama anlamadım. <laughs> Anlamadığım şekilde bir şey geldi. Şurada bir şey olmuş. Bu yok. E, ne amaç? Amacı anlamadım. Ama şurada e, en değerli petlerimi seçeceğim. Öyle göndereceğim. Biraz daha hızlı bir şeyler kazanalım istiyorum. E, bunlar aça dursunlar. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben gidiyorum direkt pet açmaya. Çünkü petlerin durumları ne onları bilmiyorum. Ve direkt gideceğim, pet açacağım. Kilitli olan petlerin de kilidini açtık herhalde. Egglerin de petini açtık diye düşünüyorum. Onlar çünkü petler bize çok lazım olacakmış gibi duruyorlar. Emin değilim tabii ki ama. Parasıymış ya. <laughs> Parasıymış. Ee, Pixel World, Pixel Rainbow. Rainbow, Rainbow, Rainbow. Evet, Rainbow, Rainbow. Bu ne? Vay. Ben bundan açacağım ya. Bundan açacağım. Hatta şöyle e, şansımı da kullanacağım. Çünkü şansım var. Yok değil. Tamam. Tamam. Hadi bakalım başlıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Bu en baştaki pet değil mi? Genelde bana hep öyle geliyor. Evet, en baştaki pet buymuş abi. <laughs> En baştaki pet çıkardık. Devam. Devam. Durmak yok. Slime.
Hala slime çıkarmaya devam ediyoruz. Ama bu slime'dan gideceğiz. Belli oldu. Gene slime. Ama slime de çok çıkıyor. Gene <laughs> slime. Slime'dan bayağı çıkarıyoruz ya. Legendary çıktı. Wolf. Paramız ne kadar eder bilmiyorum ama bundan bayağı bayağı çıkarıyoruz bu arada. <laughs> Ya petlerin gücünü merak ettim etmedim değil, ona bakacağım. Bir daha açacağım, ondan sonra gideceğim, petlerin gücüne bakacağım arkadaşlar. Tamam, slime ya en çok çıkardığımız slime. Slime petinin e, burada golden molden yapma ihtimalimiz var. Banka burası. Burası bilmem ne. Bilmem ne mi, dur bakayım. Ee, pet çıkarma ihtimalimiz var. Yaklaşık on sekiz tane petim kalmış elimde. Açmam gereken. Şimdi petlerin gücüne bakalım tabii ki de. Arkadaşlar bunlar. Wolf çıkmıştı gördüğünüz gibi burada. Diğer Golden'lar bunlar. Golden'ların şeyine de bakarız. Artı Golden'ları e, Rainbow yapacağım birazdan. Ona da bakacağım. Onlara göre bir şeyler çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Stok videoyla karşınıza çıkmak istemezdim ama stok videoyla illaki çıkıyorum. Yani güncelleme iyi mi değil mi? O size kalmış bir şey. Ben ona bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Güncelleme ilgili konuşmak istemiyorum çok fazla. Ama böyle bir güncellememiz var. Şimdi şuradan e, şeyleri mi çıkarsaydık acaba? Düşündüm ama sadece düşündüm. <laughs> Tamam. Şuradan da şunu açayım. Bundan da bir şeyler gelsin. Bu hazırmış. Bu hazırmış. Bu da hazırmış. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Bunlardan pek bir şey çıkmıyor efendim. Çok amş amşa çıkmıyor.
Ve piksel mi petler? Evet. Bakalım. Gerçekten petler pikselleşmiş. Yani güncelleme güncelleme. Bunun etmesine az kaldı. Bu da bir bitsin. Ondan sonra bakalım. Ondan sonra bakalım bakalım ne geliyor. on üç on dört diye gidiyor. Bir düşsün bakalım iyice. Bundan ne kazanacağımızı ben de merak ediyorum. Çünkü önceki arkadaşlar kırıyorlardı. Mesela şu Taraya diye kişi kırıyordu. Ben de ona geldim. Biraz para harcadık. Harcamadık değil bu arada. Bayağı para harcadık buraya gelinceye kadar. Yani şeker coin'imizden bayağı bir harcadık. Ve gayet de çıktı yani, şaka maka bayağı maşallah diyebilirim. Çok güzel verdi. Bayağı iyi verdi. Bayağı bayağı iyi verdi. Şimdi bu da iyileri toplamışken hemen şuradan nasıl olsa teleporttan burayı açtık. Bulduk nerede olduğunu. Mine bölgesine gidelim bakalım. Mine bölgesinde bir petlerimizin hemen şöyle bakalım gücü ne olacak efendim, onu bir öğrenelim. Şimdi bütün petlerimi kaldıracağım arkadaşlar. Şöyle petlerimi seçeyim. Bütün petlerimi kaldırıyorum. Üzerimde hiç pet bırakmadım. Koyacağım petler bu gelen güncellemeye gelen petler. Yani bakalım gücü ne olacak. Direkt arkama geldi zaten gördüğünüz gibi. Şurada da seçili olacak kendisi. altı buçuk T diyebiliriz buna. altı buçuk T. Yani bizim bizim şu an kullandığımız petler gayet başarılı. Peki Rainbow'suz yani hali kaçtı? dörttü galiba değil mi? dörttü altı oldu. Çok da bir şey değişmedi. Büyük ihtimalle şu da e, bu arkadaş da en fazla S S hmm, S S tahminimce söylüyorum. sekiz dokuz T edecek. Yani gene değmeyecek. Güncelleme gene yetersiz geldi arkadaşlar. Yani gene güncelleme yetersiz geldi. Ha bir de şeye bakalım. Mesela bunun neyi var? Hiçbir şey yok. Büyüsü yok. Hiçbir şey yok. Kuru kuru. Neyse efendim, güncelleme umarım sizi mutlu etmiştir. Ben <clears throat> çok mutlu olduğumu söyleyemeyeceğim. Çünkü istiyorum ki artık oyundaki petlerin gücü artsın. Çünkü bu petlerin güçleri artık artmadı. Yani oyuna sadece imaj geliyor. Başka bir şey geldiği yok. Umarım e, bu güncellemeyle ilgili yorumlara belirtin arkadaşlar vallahi. Ne, ne düşünüyorsanız yazın, gönderin. Ona göre biz de bakalım ne olacak ne bitecek. Neyse efendim. Ben bir sonraki stok videoyu çekmek üzere kaçıyorum. Sizlerden kanala abone olmayı ve videoya like atmayı sev-, e, atarsanız sevinirim efendim. Ne diyeyim. Neyse hadi kaçtım ben. Görüşürüz. Allah'a emanet.